Bakalım posta kutusuna. <gasps> Yay, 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 yay. Bunu robot kafesinde kutlamalıyız ama zamanım yok. Bakın. Çok iyi değil mi? Yeni bir oh, gece nöbetçisi olduğuna inanamıyorum an. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? İyi fikir susam. Yani tamam. Şimdi pijamalarımı giyip yatıyorum. Bu gece işte e, enerjim olsun diye.
Dövmesini ben çok sanmıyorum.
Ah.
Lili'ye de gelsin diye döndürdüm ama.
Bir de şunu koyayım. Hayvan odanına nasıl bırakayım? Şimdi de işeyim dışı. Ses normal. Gececi olayım. Arkadaşlar bu işi kendim istedim. Gerçekten uyuyacağımı zannettiler değil mi? Hmm. Tamam, şimdi yatıyorum. Tamam. Yanımda otur. Merhaba. Merhaba, ismini söyler misin? Tamam. İş veriliyor. İşler veriliyor ama ben şuradan o öyle mi? Kör müsün? Ben gözlüklerini aldım. Gerçekten kör olanları. Ama bunu ama bunu kırabildim. Ama bu hep bu yanıyor mu denemek. Olamaz, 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 olamaz. Yapmak istiyor gözlüklerinizi. Sağ ol. Ama benim işim var şu anda. Ah. Hmm.
Ver şunu yoksa sen toplarsın. Tamam. Oh. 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 Bilet. Tamam. Bir numaralı bilet. Lütfen Kamsur'a gelin. Hmm, tutulmam. Tamam, birinci kata gidin. Tamam, görüşürüz. Bu iş bayağı kolaymış. Bekle. Hmm. Gözlüklerini vermedim. Bekleyin asansörde. Gözlüklerini kötü olmalısınız. Şuraya koyun. Çocukların aslında ama ikinci gitmek gerekiyordu. Hmm. Gitmedi, tamam çocuklar. Al sana güzel bir tur attırayım. Pandeminin ortasında asansör diye. Kaç kişiyiz? Çok fazlayız. Gözünüzü okşayayım. Attırdım. Şimdi burası anne baba odası. O öyle mi? Ne? Tamam. İki numaralı lütfen. Kamtura gel. Hayır. İki. Ay hi hi. <laughs> Ne bu üç numaralı? Ne bunun üzerinde benim belam yok ne?
Evrenci.
Ben dört numara değilim, iki numaralıyım yemin. Tamam.
Legend oldum. yirmi bir bininci. <laughs> yirmi bir bin bir küsürü.
Ne bunun üzerinde benim belam yok. Ay ağlama
Bakayım.
Legend oldum.
dolama dolama dolama. Ne? Hi hi hi.
Hemen screenshot.
Nereden alacağım?
Ne?
Bir dakika.
Shift elma dört.
Bunun üzerinde de benim belam yok.
Sonra mouse'unla, evet, şimdi bırak onu.
Aa, ne oluyor, ne oluyor? Tamam.
Şimdi mouse'unla şeye gel.
Hepiniz tuttuklarını da göre
Yerin üstüne gel.
Buraya mı?
Hey, ne yapıyorsun?
Hı hı.
Art.
Tıkla oraya.
Aa, bir sayılar çıkmıştı.
Ee, bilmiyorum.
Aa. Hey, kötü problem benim. Hayır ben.
Aa, şimdi alsam daha güzel olur.
Sorun.
Shift mouse de
Tamam.
Ama olmuyor yani, o kameraya dönüşmesi lazım şeyin.
Söyle.
dönüştü.
Ha, dönüştü mü?
Hmm.
Bir dakika.
Bir,
Yok, Shift elma dört diyorum ama.
dört, al sana.
dörde basamıyorsun muhtemelen. Öyle basılmıyor ya dörde.
Her gün bu, bundan, her gün iki tane.
Ama shift'le basıyorum zaten.
Teşekkür ederim. Sıradaki.
O zaman o zaman böyle tutup çekeceğim ekranı.
Evet, ne istiyor? Ah, tabii ki yardım edeyim.
Nasıl? Nereye kaçacağım?
Ne?
İşte tutacağım buradan. Elini çekmeden aşağıya.
Nereye gitmek istiyorsun?
Heh,
Hem bakalım biraz.
Böyle bir Aa, bir şey saçma bir şey oldu.
Biraz hem.
bir tane daha çekebilirsin mesela.
Aynı şekilde mi?
Evet.
O şeyi çıkaracağım.
Shift elma dörtle, evet.
Evet.
Hem beynim yüzde on beş aldı. Aa, olamaz. Hem birinci kata. Teşekkür ederim. Üç, dördüncü lütfen. Hem gözüm gitti ne? Gözüm gitti ne? Gözüm gitti ne? Her neyse. Sen de birinci kata. <laughs> Em, hmm, böbreklerimde yamyamlar olduğunu hissediyorum. Em, birinci kata. Oh, oh, ne oluyor? Em, <coughs> senin derdin ne? Ken? Sorum ne? Em, tamam. İkinci kat. Merhaba. Ben olur yapayım ve kendimi <laughs> çok iyi hissetmiyorum. Tamam, ikinciye. Hmm, buradan tiksindiğimi söylemek için gelmişti. Burada sevdiğim tek şey virüs seviyorum. Dergisi virüs seviyorum. Dergisini okumak için bir yer rezerve edebilirim. Üzgünüm ama Ha, bunun için rezerve edemiyoruz. Hmm, o kitabı alabil, satın alabilirsin. Ya çok sıkıcısın. Aa, ne oluyor burada? Aa, kedileri evlerinde tamam. Yani tüm bunlar olduktan sonra bir gece yarısı ziyafetine ihtiyacım var. Merhaba, bir kişilik bir yer lütfen. Daha çok kişilik demek görsün. Yani dört kişi mi? Hayır, arkana bak. Oh, ne kadar yapışkansınız siz. Ne? Aa, o sıra yapışkan mısınız? Hmm, evet. Ne istersiniz? Lütfen bir meyve.
Ne cırt oldum evde.
Bana bir meyve suyu, bana da. Neli? Portakal suyu, bana da portakal suyu. Aa, satın aldığımız şeylerde bile çok yapışkan. Ama biz de bu masaya oturmak istiyorduk ve bu sadece bir tesadüf. Hı, öyle mi? Ben de aslında süt almak istiyordum ama biz de aslında süt almak sütünü getirdim. Getirdim. Teşekkür ederim. Seni, sen de mi? Aslında size bir hmm. O kadar açtım ki şey yedim. Bu yenmiyor. Ayakkabılarımı yedi. Aa, aa, kilosumu yedi. Aa, İmdat, kilosumu yedi. Her şeyim gitti bir anda.